Hafız yetiştirin çocuklarınızı. Çocuklarınızı hafız yapın. Hoca yapın demiyorum bak. Hoca kadar bilgili yapın, doktor olsun, mühendis olsun. Her şey olsun. Herkes hoca olursa silahlarımızı kim yapacak? Binalarımızı kim yapacak? Makinalarımızı kim yapacak? Öyle değil mi? Yazılımları kim yapacak? Falan filan. Ama hoca kadar bilgilendirin, hafız yapın. Ki ahirette faydası olsun. on tane herhalde evladı babasına da anasına da şefaat eder yani, değil mi? Allah bu hafızlık müessesesini yüceltsin. Bugün Kur'an'ı tahrif edemedilerse Allah ne diyor Kur'an-ı Kerim'de? Sen diyor Kur'an'ı anlat, onu biz indirdik. Onu biz indirdik, biz koruyacağız diyor Allah. Peki hiç düşünmediniz mi bu Kur'an'ı Allah nasıl korudu? Nasıl korudu? Melekler mi geziyor evde iki tane, kimse elletmiyor Kur'an'ı?